İyi ki geldin. Ben o kadar yalnızdım ki burada.
Tabii ki geleceğim. Aileyiz biz.
Ama senden başka kimse gelmedi. Yılmaz yok, babam yok. Halam burada canıyla uğraşıyor. Ben üzüntüden kahroluyorum. Yılmaz'ın hiç vicdanı sızlamıyor bile. Onu bunun için hiç affetmeyeceğim. Çünkü bence hiç kimse bu kadar yalnız bırakılmayı hak etmiyor.
Müjgan yalnız değilsin ki, ben varım, ben geldim.
İyi ki geldin. Bana o kadar iyi geldin ki.
Amca.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım. Nasıl oldu halan?
Değerlerinin normale dönmesini bekliyoruz. İnşallah iyi olacak.
İnşallah. Fikret, sen buraya geleceğini niye bana söylemedin? Ben de buraya geliyordum. Birlikte gelirdik.
Amca ben eve uğradım ama sen yoktun. Müjgan yalnız kalmasın dedim.
İyi ettin.
Baba, böyle bir şey senin yanında çalışan birine bile yapılsa sen ondan hesap sorarsın. Halama bunu yapanlar için hiçbir şey yapmayacak mısın?
Yapmaz mıyım Hekim Hanım? Ben buraya jandarma komutanının yanından geliyorum. Üç kişiyi sorguya almışlar. Halana bunu kim yaptıysa, kimler yaptıysa bulacağız onları. Cezalarını çekecekler elbette, onu sağlayacağız.
Peki bir şey soracağım. Züleyha sorguya çekilecek mi? Çünkü belki azmettiricisi o biliyorsun.
Müjgan, şimdi biz halanın sağlığına, sıhhatine kavuşması için dua edelim. Allah'ın izniyle o gözünü açsın. Bizim bu zamana kadar bütün duamız da bu olsun.